Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün göz kapalı video çekeceğiz. Kardeşim gözünü açıyor diye ona aldık şeyden şimdilik. Şimdi şey çizeceğiz, suluk şurada. Aslında ilk önce çöp adam çizelim.
Evet, bence de.
Kolay olur. Kardeşimin gözünü kapatıyorum.
Dur kalemi alayım.
Dur bekle.
Sık sık. Çok da değil.
Dur bekle.
Biraz geniş. Tamam. Tamam.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın değil mi?
Umayım.
Ay.
Aa.
Oldu. Gözünü kapat. Gözünü acı. Şimdi ilk önce çöp adam çizeceğiz.
Evet.
Başlasın. Gerçekten bakmıyorum. Benimki bitti.
Belki de.
Açıyorum.
Bu ne?
Göster resmini.
Ama sen baktın.
Gerçekten bakmadım. Bak hatta ben de yamuk çizdim. Arkadaşlar benimki böyle çıktı.
Benimki de böyle.
Amine dur, dibine koyma. Benimki böyle çıktı. Bununki karalanmış. Bu turu ben kazandım. Ağlama tamam. Bir şey olmaz zaten ya. Bu turlarda sen kazanırsın. Belki. Sıra ne çizelim? Suluk çizelim.
Tamam.
Şöyle bir suluğumuz var. Üstündeki yazıyı yazmayalım bence. Sen bilmiyorsun yazmayı.
Sanki şey oldum. Ne?
Arkadaşlar.
Ninja.
Şunu çizeceğiz. Şunu ortaya mı koyalım? Hatta iyi bir bakalım, kenara koyalım, siz görün. Ama kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Şöyle bir suluk. İyice bak Aymira.
Hiçbir şey görmüyorum.
İyice bak.
Evet.
Anladın mı? Tamam.
Anlamadım.
Anlamadım mı? Yok artık.
Sık. Yeter o. Aa, geniş.
Başka. Kalemin nerede?
Benim de.
Tamam hadi.
Benim de.
Şimdi gene kapatıyoruz. Bu suluğu çizeceğiz. Ben iyice bakıyorum. Tamam hadi başlasın. Büyük çiz. Gerçekten açmıyorum gözümü bu sefer. Öbüründe de açmamıştım.
Bitti.
Benimki daha bitmedi.
Ben gitti.
Gözünü açma ama sen daha.
Hadi.
Benimki bitti. Eller kaldır.
Bitmedi.
Bitti mi?
Bitti.
Dur. Aç bakayım. Ay elime bulaştı.
Şu.
Bu mu? Arkadaşlarımıza gösterelim. Arkadaşlar bak ben şunu da çizdim, kardeşim bunu çizmemiş. Ben sapını çizdim, kardeşim bunu çizmemiş. Çizemezsin. Sayılmaz ama.
Çizdim.
Sayılmaz. Neyse sayılsın, o küçük.
Böyle.
Böyle ben kapağını, hatta ben kapağını boyadım. Şöyle göstersin kardeşim.
Şu arkadaşlar.
Şu arkadaşlar, şunu bu sayılmıyor şu. Ama bence tam benzememiş. Bakın böyle kapağı vardı bunun. Bence benimki. Yani bu turu o ama aynı da sayılmaz.
Yaptım kapağı.
Ben kazandım, öbür turu sana hediye. Hadi tamam arkadaşlar, kardeşim kazansın, o küçük. O zaman şimdi de şey çizeceğiz.
Boynumu sıkıyor.
Şurada dur, hatta çıkarttım.
Nefesimi tutuyor.
Dışarıda biraz bağırış çağırış olabilir arkadaşlar. Sen nereye 3 tane şey var?
Evet.
Ay şeyini çıkartmamış. Arkadaşlar şimdi şunu çizeceğiz.
Ben kalem çizmiyorum.
Bak buraları böyle çizgi yapacağız. Şunu çizmeyeceğiz.
Arkasını yapamam.
Şunu çizmeyeceğiz. Arkasını nasıl çizeceğiz çünkü onu.
Çünkü bu kart demek.
Evet. Bunu çizeceğiz. Çizdikten sonra zaten biz size göstereceğiz. Öyle. Biraz telefon sallanabilir çünkü kardeşim sallıyor. Böyle bir iyice bak Aymira. İyice bak.
Oo. Evet.
Tamam, anladım ben. Pardon. Hadi gel bağlayalım.
Ya bağlama, gıcık oluyor. Açma. Şöyle çık sıkı kapatacağım.
Söz.
Sus.
Açıyorsun bak sen. Bekle, bir tane kaldı. İki tane kaldı. Şimdi onu çiziyoruz. Hadi Aymira başlasın. Gözünü kapat. İyice kapat. Videoyu izleyeceğim ha.
Ne çizeceğiz? Ha, kalem.
Ay ya çizebiliyor muyum? Benimki herhalde daha bitmedi. Yok, hatta bu sayım bence kötü oldu bu. Arkasını çevireceğim.
Açıyor mu?
Açmıyor. Vallahi billahi açmıyor.
Bitti.
Bekle, sen daha açma.
Bir tane daha bir şey ekleyeceğim. Ona göre. Bitti.
Hadi.
Bitti. Aç. Ben açtım.
Ben de açtım.
Yıldız yoktu ki bunda. Bakalım yıldız yok ama kardeşim.
Ya ama sesim.
Neyse. Ama ikimiz güzel çizdik.
Güzel.
Şöyle benimki. Bence çok benziyor. Bakın ben şu ucunu da yaptım arkasındaki.
Bak ben de yaptım ama bak bak bak.
Şöyle çizmişim. Evet. Göster kameraya. Bizim kedi şu an ses çıkartıyor. Tamam hadi çek. Son bir tane kağıdımız kaldı. Dur ben iki tane mi çizmişim? Ha yok tamam. Son bir tane kağıdımız kaldı. Bir taneyi çizdik mi görüşürüz yani.
Şunu çizek mi?
Şimdi makas çizeceğiz.
Hayır kalp çizek. Ben makas çizmesini bilmiyorum.
Makas çok kolay.
Ya yeter.
Bak şöyle. Hatta farklı bir şey çizsek.
Kalp çizi.
Şu kalp çok basit.
Tamam. Yeter. Kedi.
Bence makas çizecek. Makas.
Kedi.
Bak böyle sadece yuvarlak yapacağım ki iki kenara çizgi böyle yuvarlak. O hatta çok mu zor?
He tamam gördüm.
Yok şeyi çizek. Bardak çizek.
Aa, ama çok boyama.
Arkadaşlar şu bardağı çizeceğiz. Bardak.
Şu kalemi de çizeceğiz.
Ya onunla kardeşim çizecek.
Şöyle niye yapıyorlar ki videoda?
Bak. Şöyle bir tane. Heh, şimdi görünüyor. Şöyle bir tane çizeceğiz. Ama üstündeki şekilleri çizmemize gerek yok.
Evet, biz kafe çizmesini bilmiyoruz.
Ben biliyorum.
Ben de.
Bak. Böyle bardağı çizeceğiz.
Bakın arkadaşlar.
Böyle yapma. Böyle bardağı çizeceğiz. Bardaktan sonra şöyle yapacağız. Şunu çizsek mi? Yok. Şunu çizelim. Bardağın oraya. Hatta çizmeyelim. Şöyle iyi baktık. Gel buraya.
Bir şey bakmıştım.
Şimdi gözünü kapat. Açıyorsun. Hadi başlasın. Nasıl da kahveyi çizecektik.
Bitti.
Benimki daha bitmedi. Şimdi bitti. Aç. Aç. O ne?
Makas.
Bardak çizeceksin.
Aa.
Arkadaşlar kardeşim yalnız çizmiş. Ben göstermeyeceğim şu an çizdiğimi. Git yeniden çiz. Arkasını döndürdü. Ben de gözümü kapatıyorum. Bakmıyorum ona.
Dur.
Sen de bakmıyorsun değil mi?
Aa.
Şu arkadaki sayılmıyor. Aslında kötü çizmiş gibi görünüyor ama iyi benimki. Bir de yıldızla kalp çizerse yandı. Çünkü yıldızla kalp yoktu.
Ben şekil çizdim. Bitti. Şekil. Bunlar bardak.
Ama iyi olmuş.
Bardakta şekiller olur ya.
Şöyle ama kupu yoktu bunun.
Ya ben kuplu yapmak istedim.
Şöyle arkadaşlar. Kardeşim böyle çizdi bir tane. Ben de şöyle çizdim. Benimki çok benzedi bence. Bu turda ben. O da kazandı aslında. Ağlama. Hadi arkadaşlarımıza selam verelim. Bay bay. <laughs> Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz öbür videolarımızda ve bay bay.